Arkadaşlar Menemen'e gezmeye geldik. Böyle bir şans yok. Elle. Yine Bandırma. Ama bu dönüş.
Ne çekiyorsun treni?
Şeyi oraya koydum, alacağım daha sonra. Abi böyle bir şans yok. Evet gitti. Ama böyle bir şans yok. Arkadaşlar yük treni.
Çekmeyeceksin.
Oha! M T on beş bin. Beklediğim tren geldi.
Yo. Yo.
İşte İzmir Uşak treni tam da yakaladım.
Yo.
Ve evet gitti.
Yo.
Tam da var ya şansa geldi. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yo.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yo.
Lan sen de bir sus.